Sevgili kardeşlerim, selamlar ve sevgiler herkese. Tefekkür konumuz şeytan. E, az biraz da iblise değinmeden olmaz herhalde. Bakalım akışta nasıl olacak? E, ne olup ne olmadığı neticede ama akabinde e, hususuna biraz e, değinmiş olacağız inşallah. Hadi bakalım, Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla başlayalım. Şimdi canlar, <clears throat> şeytan kelimesinde sonda bir an var. Siz alıştınız artık benim hangi açılardan e, kelimeleri inceliyor olduğuma. E, kelimenin köküne baktığımızda e, bir Ş harfi, bir T harfi, bir de nun. Ama kanaat acizemce, acizaneme göre <laughs> yanlış ifade kullanmayayım. E, ilk kez bir kelimenin kökünde farklı düşünüyorum. Neden mi? Çünkü sondaki an e, genelde kelimelerin yüzde doksan beşinde zait diyoruz. Yani o kelimeye ilave. Burada da ilave olmuş olma durumu var mı? Çünkü anla ilgili bir kavram bu. Şeylerle ilgili bir kavram şeytan. Dolayısıyla e, peki Y harfini aldığımızda şeytan, şeyt derken bir Y var ortada. Hani geriye çünkü şeyt ya da e, şeyt eğer kelimenin kökü kalıyorsa bu e, Y'leri I, I okunduğunu söylemiştik daha önce. İ'ye çevirdiğimizde şiit çıkıyor canlar. Peki Şit aleyhisselam acaba e, neydi veya noktasını alsak ne olur? Çünkü bütün düğüm buradan buradan açılacağını umuyorum. Kendimce e, o şekilde açtım diyemem de çok yol aldığımı söyleyebilirim. Şimdi şiit kelimesi e, kanımızda hep böyle şeytanla ilgili kavram, kanda dolaşması, kanının bozuk olması gibi ifa- kan çünkü kün. Kün nedir? Varlık. Açığa çıkan tüm varlık alemi. Yani şey. Bütün şeylerle ilgili bir durum. Şeyler karşısında aldığımız tavırla ilgili bir durum. Yani kısacası e, bütün şeylerin üzerimizde kurduğu hükümden kurtulduğumuzda e, şeytanın üzerimizdeki etkisi kalkacak. Yani bu Rahman ve Rahim dualitesinden veya polaritesinden, işte üç D sistem her ne dersek katılık tutulmuşluklar, kendimizi sıyırabildiğimizde biz bunun etkisinden kurtulmuş olacağız diye düşünüyorum. Yani bunların hepsini birlediğimizde, iyinin ve kötünün olmadığı alanda buluşabildiğimizde ya da aklıma şu an geliyor, Miraç yolculuğunun son nihai noktasında e, O kapıya, yani yaratan ile yaratılmış olanlar ki buna Nur-u Muhammedi diyebiliriz, birleştiğinde, birbirine çok yakın olduğunda Kab-ı Kavseyn dediğimiz o iki yay, iki yayı da birbirine tamamlayıp Ouroboros döngüsü, samet olmak diye yorumlamıştım ben. O seviyeye geldiğinde Sidre-i Münteha'da geçip, yani Cebrail bilinci de arkasında aklı sembolize ediyordu o. Ee, bırakıp da o bulaşma noktasına geldiğinde ya Muhammed Rabbin salatta denmişti. Aslında en son söyleyeceğim şeyimi en başta söylemiş oldum ama olsun. Hatüme varım, hatümden gelim canlar. Hepsi aynı kapıya çıkıyor. Hatta tümden gelim sahabe mesleği denilir <laughs> baştan kabul etmek adına. Ee, ne, ne demek bu Rabbin salatta, onu bari sonunda konuşalım. Şimdi kaldığımız yerden e, devam edelim. A'nın zait yani ilave olduğunu düşününce şiit kalıyor ya da şeyit kalıyor. Peki ilk kısmı şey, şey dersek e, mimini aldığımızda say kalır. Kişiye sayinden başkası yoktur. Say derken sadece böyle e, elimizin, kolumuzun ya da ayağımızın ya da uzuvlarımızınki değil de bütün varlık alemindeki varlığımızla açığa koyduğumuz şey. Yani o Mennan'ın, Rahman'ın meniyesiyle aşılanarak e, ki zan, zanlar üzeredir bütün e, fiillerimiz. E, yani mesela birinin malını haksız yere almak, çalmak diyelim buna yani. E, bizim zannımıza göre kötü bir şey ise ya da doğrularımız da diyebiliriz. E, bizim doğrularımıza göre kötü bir şeyse eğer bu, yapmıyoruz. Sayimiz ona göre gerçekleşiyor. Yani çünkü Rahman ve Rahim dengesinden ibaret ya her şey. İlim kısmı Rahman kısmına, amel kısmı da Rahim kısmına ki e, Say ile İsa'nın harflerinin İsa ruhu zaten Meri olanın, Ram olanın doğuracağı bir hakikatti. Kendinden kendini doğurmaktı belki de bu yeni bir bilinçle. E, aklın yüzde yüz kapasitesini e, açığa çıkmasıyla Musa bilincin diyebiliriz aleyhisselam. Şimdi demek ki bu şeyler bütün varlık, yani rahim sahada açığa çıkan her şey ise, Rahmani de Rahimi de olsa, maddeyi de manayı da, arzı da semayı da ilgilendiriyor olsa, bunlar karşısındaki e, düşüncemiz, yani işte bir ayrı şeyler var, bir ayrı ben varım, bir ayrı ilah var, işte e, Allah var, Tanrı var, bir ayrı ben varım bilinci bizi şeytana ittiğini düşünüyorum. Çünkü bu şiit kanda dolaşan, kan kün emri dedik zatına işaret, şeylerle ilgiliydi ya. Yani varlık kün emrinden açığa çıkıyor. Kün emrinin zatı da kan ise bütün kevn, yani tekvin dediğimiz e, Bu sahada açığa çıkan varlık e, bize bela, bela derken yani negatif düşünmeyelim. Liyeblüveküm ahsene amele ayetinde olduğu gibi e, kimin daha güzel amel işleyeceğini bileylemek. Bileylemek yani senden e, metal anlamında bir şeyleri küçücük küçücük e, götürür ama seni keskin kılmak içindir. Keskin kılınmak nedir? İlmel aynel hakken, hakkel yakinimizin artarak sultan gücü elde edip sultan koltuğuna oturmamızdır. Tabiri değerli canlar. E, zat cennetini bulmamızdır diyelim. İşte zat cennetini bulduğumuzda, Ouroboros döngüsü de desek, e, Rabbin salatta makamına eriştiğimizde bir ufuktur. İnşallah hepimiz için gerçek olsun. O zaman bu şeytan teslim alınmış olacak. Çünkü şeylerle alakamız kalmayacak. Nerede varlık? Bu şeyin çünkü Türkçe'de karşılığı var. Veya vücut de diyebiliriz. İkisinde de vav harfi zaten damgasını vurmuş. Dokuzdur ve rahime işarettir. Ee, varlık aleminde vücut bulmuş olan şeylere, bütün varlığa, eşya da bunun çoğulu ya, Türkçe'de kullanıyoruz bunu, o anlamda tanı, tanıyoruz. Şeyi de biliyoruz. Hiçbir şey derken özellikle, özellikle veya la şey derken <laughs> öyle tanımlıyorduk kendimizi ya. Hmm, neyse çok kelime, gene kelime kattım canlar. Şeytan böyle bir şey. Ama bu şeytan genel olarak sıfatı bir diğerinde etkileyip doğru yolunun ortasına oturacağım noktasında şeytan oldu. Peki öncesi neydi? İnsanın hakikatine, manasına e, secde etmediği zaman, secde etmek, saygı duymak, kabullenmek, addetmek, saymak neyse işte o anlamda olduğunu düşünüyorum. E, ki Rahmani saha iblislikle ilgili olduğunu, Rahim sahanın tecelliden bakın ortada bir tecelli var. Şeylerin tecellisi anda da diyebiliriz. Ee, Rahim saha olduğunu düşünüyorum. Çünkü her şeyi Rahman ve Rahim anlamında e, bizim anlayışımıza sunmuş alemlerin Rabbi. Şimdi peki Rahmani anlamda bu insanın manasına secde etmemek ne olabilir? Bunun kökü de canlar, iblis dediğimiz kelimede de B L S. Aslında bu dengede olursa bu hal balans açığa çıkıyor. Balans Rahman Rahim dengesi, Allahu alem. Çünkü nun bilinci girmiş araya. Ee, bunun enegramını yaptığımızda da sebil, dosdoğru yol. Yani o tatlı sudan içilen, ilimle alınan yol. Sebil. Belesi söyledik. Ee, bir de e, iltibas dediğimiz aslında iftiyal babı içselleştirmek şöyle. E, nesne alan geçişli fiili geçişsiz kılar. Yani nesneyi kaldırır ve kişiyi özne yapar. Bu anlamda da e, iltibas kelimesi, yani içtima gibi, daha bunun pek çok örnekleri de var bu babın. E, iltibas kelimesinde de lebese E, aynı iştikak olması adına. Çünkü e, turap denge harfiydi ya mesela e, sebilde sebele dedik. Bunun turabı B hakikati üzere gitmek. Ne de güzel değil mi? Ortaya çıktı bakın sebil dosdoğru, güzel tatlı suyla alınan yol. Ortasına da B hakikati, Besmele'nin B'si damgasını vurmuş. Bu B'yi öne çeksek e, B S L, bunu biraz hani e, tefekkür etmek lazım. Eğer ilmimizde yoksa da buradan türemiş kelimeler ne olabilir adına. Ama bunun işte lebese tam tersi, sebilin tam tersi lebese oluyor. E, aynı kelimenin zıttı da var zaten. Bu bir karışıklık ama nasıl karışıklık olabilir? Yani libasla veya işte takva libasını da düşündüğümüzde libasa sıfat takva olmuş. En güzel libas takva libası adına. Bunun zıttı da sanki iblis libası gibi geldi bana. Yani iblis libası nasıl olur? İşte bu şeylerin e, şeylere bir hüküm vermekle oluyor. Şeylere bir hüküm verdiğimizde şirke düşmüş oluyoruz. Ama şeylerin de kaynağının, e, onları hareket ettirenin, onlarda da tecelli edenin birliğine, varlığına ulaştığımızda işte o zaman tevhid bilinci olmuş oluyor. İşte libasta da e, benzeterek, aynı libas gibi görerekten bir karıştırmak var. Şimdi düşünün, e, kıyafeti benzer iki insan. Aa, ben işte şundan dolayı karıştırdım. Yani onları benzer bulduğum için o mu o mu pek ayırt edemedim anlamında. Aslında burada bir e, benzerlik olmuş oluyor. Benzerlikten dolayı karıştırmışlık oluyor iltibas kelimesinde. O anlamda da hani bizim hakikati eşyalara vermemizle hakka vermemiz arasında bir benzeştirme veya karıştırma söz konusu olabilir maalesef. İşte şeytanın yani şeylerin varlık aleminden çıktığımız noktada üzerimizdeki hükmünün biteceğini düşünüyorum. Manaya e, işte lebese, sebil dediğimiz su zaten tatlı su. Su da neydi? Rahman kısmıydı ilim noktasında. E, Musa bilinçli aldığımız yoldu fen sahalarında, yani e, pozitif ilimlerde ve arizi, yani e, madde alemini inceliyor. E, ama yani rahim sahayı inceliyor, anlamı rahman. Anlamı mana, mana arayışı, yani bu varlıktaki mana arayışı olmuş oluyor. Ee, ilim, Musa bilinç veya sebil tatlı su diyelim. Oradan giydiğimiz libas da takva libası olmuş oluyor canlar. İşte şeytan dediği zaman doğru yolun ortasına oturduğunda bir diğerlerini de etkilemek, e, iblisi de içerisinde barındıran daha kapsamlı bir e, zarar söz konusu. Zaten e, açtığımızda şeytan kelimesine ne kadar olumsuz kelime varsa ama üç tanesi özellikle işte kandırma, ikna, bu da gene akıllı oluyor. İkna etme, kandırma.
E, işte kötülük gibi, negatif gibi görünen yani bize kavramlarla anılmış hep. E, yolundan çevirme, ikna etme, kandırma, işte hayrı güzeli çirkin, şer, kötü gösterme veya e, nefsin o yönünde yol almasına ön ayak olma diyebiliriz kısaca. E, işte bu iblis ve şeytanın da Rahman ve Rahim olmak üzere iki kutbu olabileceğini tefekkür ederekten bunu kendi düşüncem, kendi kabım çerçevesinde sizinle paylaşmaya çalıştım. Ee, işte Rabbin salatta aşamasına geldiğinde e, şeytanımızın Müslüman olması şey tanımlamalarıyla e, işimizin bittiği, e, çünkü tanım da söz konusu. <laughs> Şey tanım eğer şey olduysa. Çünkü şey ve tan, o tan bir şeyin ağarması. Yani genelde günün, kün emri, çünkü gene iki, on iki e, Rahmani, on ikide e, Rahim sahadan oluşan kün, yirmi dört saat veya süre veya suretten oluşan e, bir gün, kün, yevm ya da meyve söz konusuydu. O anlamda da düşündüğümüzde e, yine Rahman Rahim dengesinden açık olan kün emri veya gün kavramındaki maddi saha e, daki her şey bizim şeytanımız olma durumu var ki Rahmani de olsa, e, Rahimi de olsa bu ikisinin işi bizde bittiğinde işte her zaman diyorum da e, salatımızın yine teşehhüdünde şahit, eşhedü hakikatiyle şahit olduğumuz e, noktada sağa selam verip karanlık Rahman'ı, sola selam verip içinden çıkıp geldiğimiz aydınlık rahimleri terk ettiğimiz, iyinin kötünün olmadığı alanda buluştuğumuz nokta şeytanımızın teslim alındığı nokta, Rabbin salatta hitabına muhatap olmak. İnşallah. Başka bir tefekkürde buluşalım çok sıkmadan.